Ne iyi ettik Şeküre teyze geldik de, değil mi?
Kız, çok iyi ettik. Ne güzel yemeğimizi de yedik. Ama ağırlık çekti ba. Azıcık uyuyan şurada. Sen otur. Adam kısmı gelirse uyandır beni.
Tamam oldu, çoğurum ben sana. Sen yat, yat, yat.
Ay, kız Münire. Güzelce yıka eşyamı. Hınzır seni. Sus gelme. Sen kayınpederisin. Sen de bir şey söyle şuna. Yabanı Müniresi. Kız, güzel yıka şunu. Geberirse.
Kızarık bir teyze. Doğru yıkasana, o ne kız öyle?
Yıkıyorum anacığım, yıkıyorum.
Ah ana, ben bundan ne yapacağım? Vur Münire, vur. Kız yıkasana kız.
Melikşah otunu da aldım.
Çevir.
Sus kız. Melikşah otunu da aldım. Köpür ya.
Bak, bak, bak. Vallahi billahi. Çabuk ol. Vur. Çabuk ol. Sen de beni zorlama hadi.
Suhulet abla, ganimet. Neredeyiz bak bunları?
Yıka. Bartın'da su mu kaldı? Çağlayana geldim bak ya. Kız aktar döndür, aktar döndür kız.
Münire teyze. Aa, Münire teyze.
Ay.
Bak,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Kız yapmış gördüm. Vay, siz kimsiniz kız? Vay.
Nereye gidiyor bu karı?